Evet, Victoria 3 serisine hoş geldiniz. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, önemli bir şeyi fark ettim. Onu yapacağız. Ordunun kalitesini arttıracağız. Evet, bunu arttırmamız gerekiyor. Bunun için bizden istediği çok fazla şey var mı acaba diye düşündüm. Kurmay sınıfı teknolojisi icat edeceğiz. Bunu hemen icat edelim. Çünkü bu önemli. Eğitim reformumuza da bakalım. Üniversite inşa ediyoruz çoğu yere. Kışla da inşa ediyoruz. Bir de toprağa dayalı vergilendirme ile ilgilenmemiz gerekiyor. Bunun haricinde herhangi bir tanesine ulaşmamız lazım. Önce gelenekselciliği değiştirmemiz lazım. Bu da tabii birazcık zor görünüyor. Yerel yöneticilerle aramız sıkıntılı çünkü. Şimdi bunu destekleyenler kimler abi? Yerel yöneticiler destekliyor. Ha pardon. Bunu destekleyen aydın ve sanayiciler. Hükümeti aydın ve sanayicilerden kuracağız arkadaşlar. Sanayiciler mevcut mu? Değiller. Hızlı bir şekilde de binalarımızı kuracağız. Bu binaları kurmak önemli çünkü kent merkez binalarını arttırmış olacağız. Şu hasta adamdan bir türlü kurtulamadım. Hızlıca bir kurtulmak istiyorum artık. Onunla uğraşamam yani artık. Evet, bu çıktıktan sonra rahatlayacağız muhtemelen. Birazcık devam edelim ama bu çıkar mı çıkmaz mı? Aa, geçti. Okey. Çok iyi. Otokrasiye geçtik. Evet arkadaşlar, burada bayağı bir uzun bir süre oldu. Ben burayı kesmek zorunda kaldım. Sebebi de şu. Bütün kanunları falan ayarlarken size göstermeyeyim çok sıkıcı olacak diye burayı kestim. Yani bayağı bir zaman farkı var arada. Türkiye'yi kurduk o arada çünkü. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Türkiye'yi kurdum. Ama canım çıktı. Bir şekilde hallettim. Bu videoyu biraz parçalayıp yapacağım çünkü sürekli bir kesmem gerekecek buraları. Ve hızlı hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Birazcık reformlar falan yaptım. Buradan biraz bağımsız kalacağız muhtemelen. Yani gereksiz yerleri size göstermeyeceğim aslında. Devam etmemiz gereken yerden devam edeceğiz. Yani Türkiye ile devam edeceğiz. Parti sistemini açtım. Ve insanlar işte parti falan şeyler oldu. Ve demokrasiye geçtik. Evet, hasta adam bitti. Arkadaşlar sonunda çok uğraştım. Bayağı uğraştım. Çözdük. Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz parçalı oldu. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince hızlı yapmaya, yani bölümde çok geç kaldık zaten. Çok hızlı halletmeye çalıştım. Bir şekilde hallettim. Yani gerekli şeylere baktım internetten biraz. Ve hızlı bir şekilde geçirdim aslında. Oha bir dakika. Oyde, yeni düzenleme geldi arkadaşlar. Şimdi Balkanları yeniden fethetmeliyiz mi? Bürokrasi etkisi kazanır diyor. İnşaat sektörü üretim hacmi artar diyor. Ve kent merkezi artar diyor. Ama ben Girit'i almak isterim açıkçası. Mora Yarımadası'nı, Atika'yı almak isterim. Güney Erdeli, Kuzey Erdeli almak isterim arkadaşlar. Bence.
Hadi bakalım. Girit şurası zaten. Yani Yunanları komple alacağız gibi görünüyor şu an. Şu an tabii herkes bize karşı sıkıntılı. Yunanistan uzlaşımcı. Persleri alabiliriz gibi bir şey vardı. Perslerle aramız çok kötü ama Ruslar beni çok korkutuyor. Ruslar fazla korkutuyor beni yani. Tamam, gerekli yerleri aldık. Burayı alma ihtimalimiz de Mısır'da var yani. Evet, geç kalmışız galiba Mısır'a biraz. Şimdi monarşinin yıkılması, liberalizme giden yol, kentleşen Türkiye, romantizmi himayeye al. Gerçekçilik araştırmamızı istiyorlar. Şu an araştırmamız var mı? Var. Hemen gerçekçiliğe bakalım. Vallahi çok yordu beni ya. Vallahi yoruldum ha. Gerçekçilik burada, ekledim ben bunu. Şunu ekleyelim. Çünkü yarım kalmış bunlar. Bankacılığı eklememiz lazım. Bunları açmamız lazım. Ve serbest hükümet reformu geldi tabii o arada. Monarşi kanunu çıkarmıştık burada da. Devrimde değiliz, evet. İç savaşımız yok. Çıkar grubu güçlü değil. Hangi çıkar grubu? Monarşi karşı... Valla bunu çözemedim ama hadi bakalım hayırlısı. Şimdi üretim kıtlıklarımızı biraz düzenlememiz lazım. Şimdi bunları sübvanse edemiyoruz. Bunları sübvanse edebilmemiz lazım. Demir sıkıntımız var ülkede minik. Ülkede halbuki demir üretiyorum ben ya. Bayağı bir demir şeyi kurdum. Pazar erişimleri de sıkıntıya girdi. Hatta teknolojiden o pazarı da eklememiz lazım. Yani demir yollarını eklememiz lazım. Bayağı bir uzun sürecek bu demir yolu. Gerçi yok, şu ve şunu araştırıp buna geçecek. Küçük burjuvazi, o herkes aslında iyi durumda. Sadece yerel yöneticiler beni biraz korkutuyor. Gerçi onları zaten yendik ama yine yeneriz gerekirse yani. Sıkıntı yok. Boya sıkıntımız da var. Bir Türkiye'ye bir şeyler sokmamız lazım. Mesela İspanyol pazarından boya sokabiliriz ülkeye bence. Ve ordumuzu da bayağı genişlettim. Yani bayağı bir kışla bastım. Çok sağlam bir şeye dönüşüyoruz gibi görünüyor yani. Sağlam bir Türkiye geliyor. Monarşiyi geri getirmemizi istiyor yerel yöneticiler. O iş biraz zor kanka. İstiyorsan ayaklan. Yine kafana vururum yani ben. Sıkıntı yok. Bu sefer daha güçlüyüm. Seni daha da baskıladım kardeş. Bunları buraya almıyorum diye bunlar biraz da sinirli. Hem baskılanıyorlar sürekli. Hala baskılanıyor ve hala %25. Komutanlarını da emekli ediyorum bilerek. Yani birkaçına saldım öyle. Aa. Gerçekten mi? Monarşiye karşı olan kimler abi? Herkes mi destekliyor lan? Dur lan, ne oluyor oğlum? Destekleyenlerimiz kimler? Yerel yöneticiler monarşiyi destekliyor. Burayı destekleyenler aydınlar. Geri getirmeyeceğim abi. Geri gelmeyecek. Bu arada şeyi de yasakladım. Köleliği yasakladım. Komple. Biraz da o yüzden muallakta bu şeyler, tipler. Dışarı satılabilecek lüks ürün var mesela.
İhraç et. İspanyol pazarına bir gönder bakalım. Demir sıkıntımız varmış. Biraz demir üretimi yapmamız lazım. Üretkenlikleri çok artık olanlar var. Şuralara koyabilirim üretkenliklere. Bir sürü demir üretme alanı açıyoruz bakalım inşallah. Bir de askeri birliğimizi şuna atlattıracağım. Ama kurmay sınıfı henüz araştırılmadı. Galiba şu an onu araştırıyor. Evet. Yani bayağı sağlamlaşacağız gibi görünüyor. İç savaş azalsın abi. Sakinleşin. Monarşi geri gelmeyecek. Biz bunun için uğraştık kaç yıl. Olmaz abi. Gelmeyecek abi. Bu arada 7. sıraya ulaştık. Gayet iyi. Prestijimiz artıyor, maşallahımız var. Nüfusumuz sadece biraz düşük. Aslında düşük olması bizim için biraz daha iyi. Çünkü eksi bir şeyler veriyordu. Bürokrasi miydi? Evet. O biraz sıkıntı yani. Yani bu bayağı sıkıntı. Şimdi Sünniler tamam. Yerel yöneticilerin eksi olması okey de diğerleri de iyi. Bir sıkıntı yok ya. Niye bu kadar şov yaptılar bunu anlamadım ki. 7. sıraya mı yükseldim? Ne oluyor lan? Deli gibi değişik yani. Şimdi Namık Kemal Paşa istifa etmeli. İç savaşta azalıyor. Etsin abi. Sıkıntı yok. Güzel olur. Yerel yöneticileri yine biraz daha baskılamış oluruz. Silahlı kuvvetleri de biraz bastırıyorum. Baskılıyorum. Acaba onu baskılamalı mıyım? Yoksa yükselsin mi yani? Baskılamasam mı? Bunu bilmiyorum. Ha, baskılamıyormuşum zaten. Birkaç kişiyi baskılıyorum gerçi de. Arka çıkıyorum. Yerel yöneticileri baskılıyorum. Hala. Oyunun ilk bölümünden beri baskılıyorum kardeşler yani. Maşallah. Sanayicileri de biraz arka çıkmıştık. O da güzel oldu bak. Sadıklar şu an. Evet. Leşin üzerinde akbabalar. Sünni ulema ile aram artacak. Yani daha doğrusu çıkar grubu toplum cazibesi artacak. Bürokrasi azalacak %5. Yani Sünni ulemaya bu kadar şey vermek lazım mı bilemedim ama ver bakalım. Devrim bir bastırılsın yani, uğraşmayalım bunlarla biz. Ya monarşi falan geri gelmeyecek, onu aklınızdan çıkarın yani. Gerekirse savaşırız aga. Hadi aslanlarım, şu kurmay sınıfında bir araştıralım. Birileri yine savaşta ya. Ne oluyor ya?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Lan Türkiye güzel kurduk ha. Türkiye kurduk ha. Vallahi ha. Güzel oldu ha. Ben dediğim gibi bayağı bir bölümü keseceğim muhtemelen. Çünkü çok uzun olacak arkadaşlar. Yaklaşık 30-40 bölüm çıkar ama hiç eğlenceli olmaz. Bayağı uğraştım çünkü durdurdum. Böyle tek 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 araştıra araştıra yaptım o işleri biraz. Hem oyunu öğrendim bayağı. Yani işte şu mesela gücümüzün biraz daha artması için askeriyeye destek vermemiz gerektiği, yani bir şeyler yapmamız gerektiğini öğrendim. Ne oldu? Sünni ulemayla bağlantısı olduğu söylenen bir grup devrimci Makedonya vilayetinin küçük garnizonları bastı. Hayırdır la? İyi, biraz bastırdık. Biraz sakinleştirdik yine. Yani devrim yapmaya çalışırlar muhtemelen ama ya bilmiyorum ne olur. Altın da biriktiriliyor. Biz demir şeyleri biraz daha açalım ya. Demir üretim sanayi.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Evet. Başladık yine. Bitmiyor derdimiz, anasını satayım ya. Vallahi bitmiyor ya. Allah Allah ya. Aa, müttefikleri çağırabiliyorum şu an. Yükümlülükle cezbet. Oo. Agalar herkesi çağırdım. Alo. Bütün ordular geliyor. Hadi bakalım. İç savaşmış. Çok uğraştım ama çözdüm. 371 askerle. Hadi bakalım şimdi başlayın. Coğramı da yakacağım. Yerel yöneticilerde 7.6'ya düştü. Hadi göreyim sizi. Hadi göreyim sizi aslanım. Bu cepheye de atalım bir tanesine. Ha bir de korkmuyor bak. İngiltere ile İspanya var şu an yanında bir de yani. Ulan onları ben yükümlülükle mi çağırdım ya? Lan inşallah patates olmayız ha. Biz çok kaşınıyoruz. İngilizlere çok bulaşıyoruz. Ha, borç varmış. Ya tamam, o borcu öderiz ya. Ne var ki? Şunları bir toparlayalım hele. Agalar bana help. Biraz İstanbul'a yardım edebilir misiniz? Teşekkürler. Oğlum bütün filolarımı gönderdim buraya göndere göndere. Oğlum adamlar alıyor. Biz mi alıyoruz? Ben bu bayrak muhabbetlerini hala çözemedim ya. Biz mi alıyoruz şu an? Bak buraya bakınca ama Türk aristokrat isyanı gözüküyor. Yani şuraya doğru mu ittiriyoruz biz şimdi? O mudur yani? Bak. Bak yaptığı harekete bak. Neyse biz buraya alalım, oraya da gideriz. İngilizleri hiç sevmem ama yani bunu yapmak zorunda kaldık. Hani İspanyolları severik ama zaman zaman. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Tamam biz topluyoruz ama benim merak ettiğim şuraya kim gidecek? Kimse gitmiyor. Sen ne yap biliyor musun? Oraya gitme. Sen şuraya git kanka. Ha, oraya git. Lan burayı bırakmayın ha. E ben nereye çağırsam oraya gidiyor bunlar. Oğlum manyak mısınız?
Lan manyağım.
Lan durun orada manyak. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Kanka sen şuraya git tekrar. Bu ne lan, bir sürü asker şeyi. Peki bir şey merak ediyorum. Bunlar birbiriyle savaşıyor mu mesela? Hiçbir şey yapmıyor bunlar. Öylesine duruyorlar herhalde. Ya anasını ağlattınız yani yerel yöneticiler gerçekten. Baskılı abi, yok edin şunları artık ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Aydınlarla bu arada artı 20 aramızda, silahlı kuvvetler çok yüksek. O bir şey sıkıntı olur mu acaba, onu bilmiyorum. Teslimiyet. Ya siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır ya. Ama %16'lardalar hala. Az önce düşmüşlerdi ama. Bir de benim 236 tane ordum var. Bunlar nasıl bölünebiliyor? Mesela az önce o kadar yoktu. Yani bunlar savaş açınca mı oldu? Ben onu anlamadım yani. Aydınlar güçlü oldu. Desteklemeye devam edebiliriz ya. Cephane kıtlığı var. Bu cephaneyi nasıl üretiyoruz biz? İthal edelim ya. Yani eksiye gireceğiz ama bunu alacağım. Oha, eksi 1000. Oha. Bu ne oluyor? Bunu anlamadım. Bunu bilen varsa yazsın arkadaşlar. Ben bunu bilemedim. İşimize yarar mı ama eksi 1000 yiyeceğiz. Çok fazla yani. Vallahi arkadaşlar benim için çok çok uzun bir video oldu aslında. Aşırı fazla uzun bir video oldu. Yani yaklaşık 5 saat ya da 6 saattir uğraşıyorum. Bir şekilde çözdüm her şeyi ama hatta bazı bölümleri kestim çünkü mesela orduyu ben yanlış koordine etmişim. O yüzden ordularım azdı ve ittifaklarımı çağıramıyordum. Çözememiştim onu. Onu çözdüm. Yani nasıl çağırabileceğimi çözdüm. Çok geç kalmışım öncekinde. O yüzden değişik farklı kesitler görebilirsiniz. Ona göre ben ayarlamaya çalışacağım. Biraz karmaşık oldu. O zaman bu video burada bitsin. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza önerin, abone olun, yorum yapın. Bunların hepsi çok önemli gerçekten. Herhangi birini yapsanız da olur. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın.
Yasa masa istemem, loy loy, milletimin töresi var. Yasa masa istemem, loy loy, ulu Türk'ün töresi var. Yasa masa istemem, loy loy, gönlümüzde orası var. Sanma böyle susacak, loy loy, her şeyin bir sırası var.